Arkadaşlar merhabalar. İnegöl'den Özgür kardeşinizden hepinize selamlar, sevgiler. Su yalıtım videoları çekiyorum biliyorsunuz. Pek çok su yalıtım videosu çektim. 400-500 geçti sayısı. Arkadaşlar burada Teknosem firmasının ürettiği bir ürün var. Onu inceleyeceğim sizlerin önünüzde. Gün geçmiyor ki firmalar bir ürün üretmesin. Su yalıtım sektörüne bir ürün daha katmasın. Teknosem firması arkadaşlar bir ürün üretmiş. Hatta birkaç ürünü var da benim burada sizlere göstermek istediğim ürün aslında benim işimle alakalı. Sizlere göstermek istediğim ürün şu. Biliyorsunuz beton teraslarda, beton zeminlerde veya da betonla alakalı su geçmesini istemediğimiz yerlerde su geçtiğinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Su yalıtım malzemesine ihtiyaç duyuyoruz. Bir şey sürüyoruz, bir su geçirmez malzeme sürüyoruz. Negatif veya pozitif taraftan bir malzeme sürmeye çalışıyoruz. Bu vatandaşlar da arkadaşlar bir malzeme üretmişler. Malzeme toz halinde betonun içine katılıyor. Betonun içine katıldığında betonun su geçirimsiz olmasını sağlıyor. Şöyle hatta elime de bir numune gönderdiler. Özgür Ustam, siz betonların tabi yüzeyinden su geçerse bir şeyler sürüyorsunuz, su geçmemesini sağlıyorsunuz. Biz size dediler bir malzeme ürettik. O malzemeyi beton yapma aşamasında harcın içine katarsanız su geçmeyecektir dediler. Arkadaşlar sizler için bu ürünü deneyeceğim. Harcımı kendim yapacağım. Malzemeyi katmadan bir beton harç elde edeceğim. Ondan yapacağım. Malzemeyi katarak bir harç elde edeceğim. Onu da yapacağım. Kurutacağız ve suya tabi tutacağız. Vatandaşların gönderdiği numune bu. Bu beton normalde su emer. Bakalım su emiyor mu emmiyor mu? Şöyle yaklaşayım biraz size. Şöyle çekelim. Hiçbir şekilde beton suyu emmez diyorlar. Siz yüzeyine bir şey sürmeyin. Harcın içine atalım ve su emmesin diyorlar. Şöyle yanından da dökeyim. Gözenekli şöyle beton yüzeyini görüyorsunuz. Bizim yaptığımız üründe diyorlar betonun içine atıp beton kuruduğunda su betonun yüzeyinde kalır diyorlar. Arkadaşlar sizin için bu ürünü denemeye çalışacağım. Çimento yapım aşamalarında arkadaşlar kum miktarının yarısı kadar çimento koyarsak, kum miktarının yarısı kadar çimento koyarsak iyi bir harç elde etmiş oluyoruz. 1 ton kuma atıyorum, şöyle biraz daha somut örnekle gideyim. 1 metreküp kum arkadaşlar yaklaşık 1400 kilo geliyor. Bunun İyi bir çimento yapmak için arkadaşlar 6 torba ve 7 torba çimento koyduğumuz 50 kiloluk 7 torba çimento yaptığımızda C35 seviyesinde bir beton elde ederiz. Çimento ağırlığının %3'ü kadar bu malzemeden katacaksınız dedi firma. Çimento ağırlığının %3'ü kadar. Yani şöyle düşünün, 1 ton çimento 20 tane yapar. 20 tane çimentodan kum elde edip bir harç yapacaksak 1 ton kumun %3'ü 30 kilo yapar. 30 kilo bu malzemeden 1 ton çimentonun içine kattığımızda sonuç elde ediyoruz. Veyahut da daha küçültelim gramajı. 100 kilo çimento 2 torba yapar. 100 kilo çimentoya 3 kilogram bu malzemeden katılırsa su geçirmez bir harç edersiniz. Biraz daha küçültüyorum anlayacağımız dilde. Bir torba çimento 50 kilo geliyor. 50 kiloluk bir çimentoya 1,5 kilogram bu malzemeden atıldığında arkadaşlar bununla kum, çimento ve bu malzeme karışıp da harç elde ettiğimizde bundan yaptığımız betondan su geçmez diye iddia ediyorlar. Hep beraber deneyelim. Donduralım.
Başladı.
Evet, malzememizin ismi teknosem W ile WRC-B. Beton su geçirimsizlik katkısı. Malzeme arkadaşlar bu. Şöyle alçıya benzer bir malzeme. Alçıya benzer bir malzeme. Çok böyle alçı gibi pürüzsüz değil. Biraz sıvı alçısı gibi pürüzlü bir kıvam var. Kokusuna bakıyorum. Geniş bir kokusu var, tarif edemiyorum. Böyle bir Hindistan cevizine benzer kokusu var. Malzememiz toz halde. Dediğim gibi arkadaşlar kullanacağımız beton yapımında kullanacağımız malzemeler kum, çimento ve WRC-B dediğimiz malzeme Teknosem'in. Bu üçünden bir karışım elde edeceğiz. Harç yapacağız. Kurutacağız. Sonra arkadaşlar fabrikanın gönderdiği betondaki gibi performans elde edeceğiz mi? Ona bakalım arkadaşlar hep beraber. Bakalım gerçekten burada olduğu gibi su geçirimsiz bir beton elde edeceğiz mi? Beraber görelim. Hemen harcı karıştırmaya başlıyorum ben. Dondur. Başla. Kum koyuyorum. Dondur. Kum miktarının yarısı kadar harç koyuyorum. Çimento koyuyorum. Normal çimento arkadaşlar. İnşaatlarda kullandığımız çimento. Koyduğum çimento miktarının %3'ü kadar %3'ü kadar Teknosem'in WRC C ürününden katıyorum.
Şöyle kurudan arkadaşlar, kuru şekilde harcı karıştırıyorum. Suyumu katarak harcımı hazırlıyorum. Su arkadaşlar, harcın alacağı miktarda su koyuyoruz. Yapacağımız işe göre. Şap betonlarında biraz daha yumuşak bir harç yapabilirsiniz. Akışkan olsun, yayılsın diye. Ne oldu? Harcımızı iyice karıştırıyoruz. Ben burada tabii numune yapıyorum arkadaşlar. Normalde şap makineleri var veyahut da beton mikserleri var. Malzemeyi onların içine katıp daha homojen hale getirebilirsiniz karıştırma esnasında. Kürekle karıştıracaksanız da kendi küçük işlerinizde iyice karıştırmak lazım ki attığımız karışım su yalıtım malzemesi çimento ve kumla iyi karışsın ki su yalıtım özelliğini ortaya çıkarsın. Harcım şöyle sakız gibi oldu. Hemen test yerine geçelim. Yaklaştırdım. Karıştırdığım harcı buraya koydum arkadaşlar. Bu bölümü test bölümü yaptım ben kendi kafama göre. Buraya koydum. Bu teknosem WRC'li yaptığımız karışım. Yan tarafına da kum ve çimentodan bir karışım elde edip yapacağım. Kurutup arkadaşlar sonuçlarını beraber göreceğiz. Hemen normal ürünümüzü kullanmayalım. Bunu bir kıyıya koyalım. Normal kumdan bir karışım elde edelim. Kum ve çimentodan. Aynı şekilde aynı dozajda. Kum miktarının yarısı kadar çimento ilave edeceğim. Ben alıştığım için arkadaşlar göz kararı yapabiliyorum bunu. Hemen karışımımı gene kurudan hazırlıyorum. Bunda karışım yok. Diğer yaptığımız karışımlıydı. Sonuçta bakalım. Karışımlı ürün harca ne katacak? Bunu beraber bir görelim. Firmanın dediği kadar var mı?
Arkadaşlar bizden kaçmaz. Ben özellikle sizler için ürünleri deniyorum. Bakalım firmanın yaptığı numunenin yaptığı kaliteyi, su geçirimsizliğini yakalayabileceğiz mi? Hemen suyumu katıyorum. Harcımı hazırlıyorum. Karışımımız hazır. Hemen denemeye geçiyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Bu minimum bir gün kuruyacak. 24 saat en az bekleyecek arkadaşlar. Ondan sonra muhtemel kurumuş olur. Yaklaşık 3 santim kalınlığında beton elde ettim. Oldu. İki tane ürün yaptık. Bir arkadaşlar soldaki izolasyon ürünü kattığımız teknosem WRC B'yi kattığımız beton. Sağdaki de kum ve çimentolu beton. Şöyle yazalım. WRC, şu WRC'li. WRC B. Bu da sade. Ah, üstüne yazdık. Kurumasına bırakalım. Arkadaşlar şöyle bir ürünün teknik özelliğini okuyayım sizlere. Kalıcı su geçirimsizlik sağlayan, betonun mukavemetini etkilemeyen, akışkanlığını arttıran toz formda katkı. Görünüm beyaz renkte malzeme. Aynı alçıya benziyor, toz alçıya benziyor tipi. Avantajları arkadaşlar %100 su geçirimsizlik sağlayan beton oluşturması, yapısal su dayanımı. Malzemenin tamamında olduğu için yüzeyde değil betonun tamamında su geçirimsizlik sağlayacak. Kalıcı etkin su geçirimsizlik diyor firma. Neme karşı dayanıklılık diyor. Bu nemle alakalı sıvı yaptığımızda muhtemelen işimize yarayacaktır.
Aklınızda olsun. Harç suyunun %12'si %15 oranında azaltma özelliği sahiptir. Harç suyunu azaltıyormuş. Böyle bir özelliği var. Çimento miktarının %2'si ile arkadaşlar %5'e kadar diyor. Ben %3 kattım. Ortalamayı aldım. Hazırlık uygulama santralde mikser içinde kullanılabilir diyor. Şantiyelerde gelen transmiksere eklenerek kullanılabilir diyor. Transmiksere katıldığında 3-4 dakika karıştırın arkadaşlar diye tavsiye ediyor. Pompalarda herhangi bir tıkanma yapmaz diyor firma. Bu kadar. Malzememizi yaptık. Kurumaya bırakıyoruz. Sonra görüşeceğiz bir gün sonra muhtemelen. Selamlar. Kapat. Evet. Saat 12.52. Saat 8 arkadaşlar su koydum malzemelerin üzerine. Şurada su duruyor. Şu diğer sade, içinde ilaç olmayan teknosem WRC olmayan betonumuz suyu emmiş veyahut da buharlaştırmış, bilemiyorum. Su kaybolmuş gitmiş üzerinden. Bunun üzerinde su duruyor. Yani işe yaradığını söyleyebiliriz. Şöyle bir mukavemet testi yapalım. Ne kadar dayanıklı onu da görelim. Su ne kadar içine girmiş onu da görelim. Bu normal beton. Çimento ve kum karışımı. Diğeri de teknosemli. Dayanıklılık anlamında ne kattı bilemem. Ama gördüğünüz gibi şöyle kazıyorum. Su 2-3 milim, 2 milim kadar, hatta 1 milim kadar içine işlemiş diyebilirim. Altı kuru. Şöyle altta kuruluk gözüküyor. Su yüzeyden en fazla 1 milim kadar işlemiş betona. İçi kuru. Arkadaşlar bir malzemedir. Sizlere sunmuş oldum. Göstermiş oldum. Dileyenlere bir şekilde benimle irtibat kurup sipariş edebilir.
Fiyatını sonra bilgilerde yorumlarda atarım. Kardeşlerimiz Antep'ten malzemeyi üretmişler. Farklı malzemeleri var ellerinde. Benimle irtibata geçtiler. Özgür Ustam bu malzemeyi de bir gösterir misin? Kardeşlerimiz görsün dediler. Toz kıvamında çimento miktarının %3'ü kadar. Kitapçığında %2'si ile %5'i kadar yazıyor. Ben %3 oranında ilave ettim. Harcın içine ilave edilerek toz halde malzemeden bir karışım elde edilerek harç elde ediyoruz. Şapımıza, sıvalarımıza kullanabiliriz. Böyle firmaların artmasını tabi temenni ediyoruz. Diğer ürünleri gösterdiğimde yüzeye sürülen malzemelerimiz vardı. Su yalıtım malzemeleri. Boya kıvamında, BS Shield gibi solüsyon kıvamında, Düfastonex gibi gene emprenye malzemeler vardı. Bu da arkadaşlar harcın içine atılarak toz halde bir malzeme, betonu su geçirimsiz hale getiren malzeme. Tercih sizin. Benden göstermesi, tanıtması.